E, Dijital İletişim Araştırmacısı Doçent Doktor Ali Murat Kırık'a bağlanacağız. Şimdi e, bir Skype görüşmemiz olacak. E, günaydın Ali Murat Hocam.
Merhaba, günaydın Elçin Hanım ve değerli Arif Hocam. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olunuz.
Merhaba, merhaba Ali Murat Bey.
Merhaba hocam. Sağ olun hocam.
E, şimdi bizim gerçekten benim hep söylediğim artık nereye doğru gidiyoruz, bu işten korkmaya başladım dediğim şeyler yavaş yavaş gerçekleşmeye başladı. Bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz, izlediğimiz şeyleri yaşar hale geldik. Şimdi hocam size sormak istiyorum, bu haberden de yola çıkarak, yani hayalet bot adı verilen insanların ölen yakınlarını ölmemişçesine hem görüntüleriyle hem sesleriyle artık e, idame ettirecekleri, onlarla ilişki kuracakları bir hale geliyoruz.
Evet.
Bu, bunun gerçekleşmesi şu an itibariyle mümkün mü? Bu nasıl bir gelişmedir? Ee, bunun ayrıntılarını size sormak istiyoruz.
Şimdi efendim, e, siz de az önce çok güzel ifade ettiniz aslında yapay zekanın gelişim göstermesiyle birlikte artık hayatımızın merkezinde yer alan bir olgu söz konusu. Gerek Türkiye'de gerekse de dünyada her yaştan, her kesimden birey artık bir şekilde yapay zekayla tanışmış durumda. Aslına bakarsanız bu teknolojinin ilk dönemlerine gittiğimizde Alan Turing ismini görüyoruz. İşte makinalarda insanlar gibi düşünebilir mi, karar verebilir mi şeklinde var olan bir fikirden ortaya çıkan ve bugün günümüzde geldiğimiz süre zarfında artık her kullanıcının işte yapay zeka ile haşır neşir olduğu, işte arayüzlerin geliştirildiği, kullanıcıların işte kendi avatarlarını oluşturabildiği bir dünya sistemine doğru evriliş başladı. Pandemiden sonra dijitalleşme arttı ve pandemiden sonra artık insan bazlı yapay zeka kullanımı da artmaya başladı. Chatbotlar aracılığıyla, yapay zeka sohbet robotları aracılığıyla bizler de yapay zeka ile tanışmış olduk. Bundan önce tıpta, eğitimde, sağlıkta kullanılan bu teknoloji artık tamamen içimize sirayet etmeye başladı diyebiliriz. iki bin yirmi üç yılı itibariyle de artık tamamen doruk noktasına ulaşan bir teknoloji ki iki bin yirmi üçün artık son günlerindeyiz bildiğiniz üzere.
Evet.
iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş bizim için belki çok daha farklı olacak. Çünkü Web üç nokta sıfıra yani üçüncü nesil web'e geçişle birlikte artık sosyal medyadan yavaş yavaş Metaverse dediğimiz evrene geçiş, yap-, yapay zeka, semantik web'e doğru kayış ve bundan sonraki süreçte Arif Hocam'ın da ifade ettiği gibi gerçeklik algısının tamamen değişmeye başladığı, sanal bir dünyanın belki de hapishanesinin içerisine girdiğimiz bir yapıyla karşı karşıya kalacağız. Şimdi az önce sizin belirttiğiniz Çin'de gerçekleştirilen olay aslında bir örnek, bir emsal teşkil etmektedir. Yani yapay zeka aracılığıyla sizin görüntünüz ve sesiniz sisteme öğretiliyor.
Daha sonraki süreçte karakteriniz, davranışlarınız aynı şekilde aktarılmış oluyor. Yani bir nevi parametreyi bu sisteme girmiş oluyorsunuz. Daha sonraki süreçte sistem sizin karakterinizi, konuşmanızı, bakış açınızı ve her türlü yaşantınızı analiz ederek aslında sanki reel hayatta o kişiyle konuşuyormuşsunuz gibi artık gelecekte dediğim gibi akıllı gözlüklerimizi takarak ya da akıllı kasklarımızı takarak karşımızda o kişiyle konuştuğumuz, o kişiyle bir araya geldiğimizi göreceğiz. Hatta bir annenin evladıyla buluşmasını gerçekleştiren bir e, video söz konusu. Bu da internet ortamında bir viral olmuştur. Çok yaygın bir şekilde kullanılıyor efendim, paylaşılıyor. Orada da anne çocuğuna kavuştuğunu hissediyor ve daha sonra onunla konuşuyor, ona sarılıyor. Bu tabii ki sizi belki geçici olarak o sanal ortamda bir nevi tatmin edebilir. Ama reel hayata dönüş yaptığınızda bu sefer sanalla reel artık iç içe geçmeye başlayacak ve ayırt edilemeyecek noktaya gelecek. Tabii bu durum Arif Hocam'ın da ifade ettiği gibi çeşitli psikolojik hastalıkların ortaya çıkmasına sebebiyet verebilecek. Artı yapay zekanın çok yoğun şekilde kullanımı bireylerin ciddi manada artık hayattan kopmasına sebebiyet verecek, asosyal bireyler haline gelmesine sebebiyet verecek. Bu da aslına bakarsanız topluluk dediğimiz kavramın belki yok olmasına sebebiyet verecek. Tabii aile mefhumunun da ciddi manada zarar görmesine sebebiyet verecek. Zaten dijital teknolojilerle bu noktada bir yozlaşma söz konusuydu. E, kültürel değerlerin yitirimi söz konusuydu. Şimdi gerçeklik algısının tamamen değişmesi, Metaverse'e geçiş, yapay zeka teknolojilerinin ortaya çıkması, Web üçle birlikte merkeziyetsiz bir teknolojinin ortaya çıkması, artık denetim ve kontrolün giderek daha zor hale gelmesi devletler tarafından tabii ki ister istemez insanların da bireylerin de acaba teknoköle dediğimiz yapıya dönüşmesine mi sebebiyet verecek? Bunu fütüristik bir bakış açısıyla değerlendirebiliriz. Ama şu an yapılan çalışmalar, özellikle Çin'de sizin de belirttiğiniz gibi bu çalışmanın, botların gelişim göstermesi ve örnek vereyim işte. Şu an ben Elçin Ateş Ersoy'la konuşuyorum belki ya da Profesör Doktor Arif Verimli ile konuşuyorum. Ama gelecekte belki onların sohbet robotlarıyla, botlarıyla konuşabileceğim. Ve bu durum artık bundan sonraki süreçte neyin gerçek, neyin sahte olduğunun ayrımını ortadan kaldıracak. Ve Elçin Hanım, e, Arif Hocam da söyledi. Bunun iyi tarafı da olacak, kötü tarafı da olacak. Ama yapay zeka ile birlikte dolandırıcılığın had safhaya ulaşacağını söyleyebiliriz. Çünkü bugün e, ölen bir yakınını, arkadaşını oluşturan, avatarını oluşturan, profilini oluşturan bir kişi yarın öbür gün bir siyasetçiyi, bir sanatçıyı da oluşturabilir ve sanki onun ağzından konuşturabilir, itibar suikastleri gerçekleştirebilir ve bu durum ciddi manada gelecekte önüne geçilmez sorunların, problemlerin ortaya çıkmasına sebebiyet verebilir. Şu an zaten yaşadığımız dünyada da bunu görüyoruz aslına bakarsanız. Bugün günümüzde özellikle işte Cumhurbaşkanının sesinin taklit edilmesi, önemli isimlerin, sanatçıların seslerinin taklit edilmesi söz konusu oluyor. Ve bu durum ciddi manada büyük kayıpların yaşanmasına sebebiyet verebilir Elçin Hanım. Ve bundan sonraki süreçte ciddi manada insanların gerçeklik algılarının değişmesi, özellikle gelişim çağındaki çocukların e, bu noktada aile bağlarının kopmasına sebebiyet verebilir ve tamamen kendini yapay zekaya terk etmiş, tamamen kendini yapay zekaya teslim etmiş bir bireyin zihinsel ve düşünsel kabiliyeti ortadan kalkabilir. Bu durum tabii ki ülkenin ekonomisine, işte ülkenin kalkınmasına, ülkenin istihdamına da zarar verebilir. Eğitim biliyorsunuz bu ülkenin temel taşıdır. Yapay zeka yanlış ellerde kullanılırsa ciddi bir silah ve belki nükleer bomba kadar, nükleer füze kadar olumsuz bir etkiye sebebiyet verebilir diyebiliriz efendim.
Evet Ali Murat Hocam, şeyi sormak istiyorum. Bu e, hep gerçekten bilim kurgu filmlerini yaşadığımız günlere başlamış durumdayız şu anda. Sonuçta yapay zeka aslında insanın yaptığı ve ona bir takım işte özellikleri yüklemesi sonucu ortaya çıkıyor. Adı üstünde yapılmış bir zeka. Peki ileride bu yaptığımız zekalar, hani filmlerde görürdük ya, insanın yarattığı robotlar bir süre sonra ona savaş açardı.
Evet.
Böyle bir şey mümkün olabilir mi gelecekte? Yani bizim insan eliyle yarattığımız yapay zeka ileride kendi başına artık düşünebilir e, hale gelip de bize karşı kötülük yapabilir mi?
Yapay zeka, derin öğrenme, makine öğrenmesi ve dil işleme modelleri aracılığıyla çalışmaktadır. Dolayısıyla siz hangi parametreleri ona giriyorsanız bu şekilde aktarmaktadır. Duyguları söz konusu değildir. Fakat sizin de belirttiğiniz üzere kendi kendini geliştirebilen yapay zeka söz konusudur. Bu yapay zeka teknolojisi özellikle şu an Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nde ciddi manada çalışılmaktadır. Çünkü bundan sonraki süreçte bizim göreceğimiz en temel husus sizin de belirttiğiniz gibi gelecekte var olabilecek robot ve insan savaşlarının yaşanıp yaşanmayacağı hususudur. Şimdi şu an şunu söyleyebiliyoruz. Efendim bu bizim elimizde değil mi? İnsan üretmez olur biter ya da fişini çektiğinde bu çalışmaz olur biter. E ama şimdi şu an mesela güneş fırtınasından bahsediliyor, güneş patlamasından bahsediliyor. Şimdi insanlar bir şekilde koşullara ayak uydurmak zorundadır. Ve dolayısıyla efendim yapay zekayı siz eğer kendi kendini geliştirebilen, kendi kendini öğretebilen bir yetkiyi de anlatırsanız ve bunu aktarırsanız, bunu parametrik olarak girerseniz yarın öbür gün sizin karşınıza ve aleyhinize de çıkabilecektir. Zaten dikkat edin, her şey bir düşünceyle başlıyor. Bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz her türlü gerçekliğin şu an reel hayatta da yaşandığına şahit oluyoruz. Çünkü her şeyin temeli bir fikirdir. Bir şey ortaya çıkmadan önce önce fikri çıkıyor. Daha sonra kendini geliştiriyor. E insan da zaten bir bebek gibi düşünün yapay zekayı.
Şimdi bir bebek ne oluyor? Şimdi Fransa'da yaşayan, Fransa'da büyüyen bir çocuk Fransızca öğrenmeye başlıyor. Türkiye'de konuşan bir çocuk, Türkiye'de yaşayan bir çocuk Türkçe konuşuyor. Amerika'da keza aynı şekilde, İngiltere'de aynı şekilde. Burada da neyi öğretirseniz, neyi verirseniz o şekilde algılamış oluyor. Fakat bu teknoloji artık hemen hemen herkesin tabiri caizse telefonların içine kadar girdiği için burada ciddi manada sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Nasıl sorunlar? Buradaki veri doğru mu? Buraya girilen parametre doğru mu? Yarın öbür gün diyorlar ki yapay zeka sunucular ortaya çıkacak. Elçin Hanım, birçok sektörü istihdam açısından zorlayacak bir sürece doğru evrilmeye başladı. Bundan sonra artık işte ben efendim e, profesörüm, ben efendim akademisyenim, ben efendim doktorum desek de artık bundan sonra biz de yapay zekadan destek almak durumunda kalacağız. Nasıl ilk dönemlerde internet teknolojisi çıktığında birçok insan ayak diretmişti. Hatta akademide de ya internet ortamındaki kaynaklar doğru mudur, güvenilir midir denmişti. Ama şimdi online veri tabanları üzerinden bugün Oxford Üniversitesi'nin, Harvard Üniversitesi'nin kütüphanesine bile ulaşabiliyoruz. Bunun için Amerika'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya, Almanya'ya gitmenize gerek yok. Bu ciddi manada insanlığa kolaylık sağladı ama internet aynı zamanda insanların dolandırılmasına, kimlik bilgilerinin, kredi kartı bilgilerinin ele geçirilmesine de sebebiyet verdi. Yapay zeka da belki bugün ciddi manada insanların eğitimine, insanların araştırmalarına katkı sunabilir ama yapay zeka ile sorduğunuz soruya bir, ne cevap veriyor? İki, nasıl bir sorunla karşı karşıya kalacağız? Verilen cevap, estağfurullah.
Yani burada özür dilerim, burada bir virgül koymak istiyorum. Manipüle edilebilir bir hale gelebileceğini söylüyorsunuz yani.
Evet efendim, insanın e, yapay zeka aracılığıyla manipüle edilebilmesi, yapay zekanın yine insan eliyle manipüle edilebilmesi, bu durum gerçekliğin tamamen bertaraf olması. Bugün nasıl internet ortamında araştırmalar yaptığımızda, makaleler okuduğumuzda ya da sosyal medyadan içerikleri irdelediğimizde, değerlendirdiğimizde nasıl gerçeklik algımız etkilenmiyoruz desek de oradaki fikirlere, bilgilere, düşüncelere göre değişim gösteriyorsa, fikrimiz, zihnimiz oradan gelen bilgilerle bir şekilde değişim yaşıyorsa, tasvirimiz değişmeye başlıyorsa aynı durumun yapay zeka ile ortaya çıkması söz konusudur. Çünkü aslında bu e, işte Çin'de gerçekleşen, işte öldükten sonra yakınlarımızın tekrardan hayatımızın içerisine dahil olacağı ve sanal ortamı daha fazla yaşayabileceğimiz, bunun da veri ihlalleriyle bizi karşı karşıya bırakabileceği bir durum gerçeğini unutmamamız gerekiyor. Çünkü insan ne kadar fazla dijitalize olursa, dijital mecralarda vakit geçirirse o kadar fazla veri bırakmış olacak. Çünkü hepimiz sosyal medyadaysak, internet ortamındaysak dijital bir ayak izi bırakıyoruz. Bu dijital ayak izi reklamlarda karşımıza çıkıyor.
Araştırmalarda karşımıza çıkıyor, manipülasyonlarda karşımıza çıkıyor. Tıpkı Cambridge Analytica skandalında olduğu gibi sosyal medya şirketlerinin verileri topladıktan sonra seçim süreçlerine bile müdahil olabileceği, rek- gönderilen reklamlar aracılığıyla fikirlerin, düşüncelerin manipüle edebileceği bir çağdayız. Belki bu bizim yaş grubumuz için hani analog teknolojiyi de görmüş, gazete okumuş, radyo dinlemiş bir teknolojiyi bilmiş kitleler için belki bu kadar e, zor olmayabilir. Yani ayırt etmek zor olmayabilir. Fakat gelişim çağındaki bir çocuğu düşünün. beş altı yaşındaki bir çocuğu düşünün. Annesinin babasının yemek yemesi için eline tableti, telefonu tutuşturduğu ve oradan videolar, filmler, içerikler izlediği bir çocuk burada reallik algısını kaybetmeye başlayacak. Nasıl olsa e, annem ve babam olmasa da sanal avatar aracılığıyla onunla konuşabileceğim düşüncesi belki hakim olmaya başlayacak. Bu durum insanlık açısından büyük bir tehdit oluşturacaktır efendim.
Evet, bu çok çok büyük bir tehlike gerçekten. Peki şimdi hocam burada bir virgül koyacağım. Ee, Arif hocama bir soru soracağım. Hocam Fransızca biliyor musunuz?
Tabii.
Bir tek kelime falan bilmiyorum.
Ben bildiğinizi düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum hocamın.
Hatta Ali Murat hocam bize sizin Fransızca konuşan bir videonuzu göster, gö- gönderdi.
Ondan önce müsaade edersen çok özür diliyorum.
Buyurun.
Ali Murat Hoca'ya bir şey söyleyeceğim ben.
Buyurun.
Ee, şimdi e, bu <clears throat> yapay zeka kendi kendini geliştirmek durumunda ise e, bunu bir e, robot içinde geliştirirse e, ve bir bağımsızlık kazanırsa, bu yani e, bilim kurgu filmlerinde yaşadığımız bir şey ve duygu da taşımayan bir canlı olduğuna göre müthiş bir e, yok oluşla karşı karşıya gelme olasılığımız bile var.
Çok doğru hocam. Çok doğru hocam.
Var. Fakat e, ben e, e, Kanada'da e, çok ünlü bir profesörle e, Türkiye davetimizde bir yemek yedim. Ona sorduğum bir soru var benim. E, çok ilginç bir cevap aldım. O da şu. E, insan beyniyle çok gelişmiş bilgisayar arasında bir fark var mı hocam? Nedir bu dedim yani. Nedir?
<chuckles>
Bir tek kelimeyle cevap verdi. Bilinç dedi, bilinç.
Bilinç.
Heh. Bilinç yapamadığımız sürece insan beynini yapma ihtimalimiz sıfır. Duyguları yükleme ihtimalimiz şimdilik sıfır. Davranışı yükleme ihtimalimiz kendi kendine e, yapabileceği için mümkün.
Ama bu tahrip gücü yüksek bir şey olma ihtimali yüksek.
Tabii hocam, yani atom ilk parçalandığında da çok ciddi tek bir takım gelişmelere yol açacağını düşünürken atom bombası haline gelip yine dönüp insanı öldürmüştü.
Evet. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu durum da aslında Ali Murat Hoca'nın anlattık, anlattıklarından yola çıkarak insan faydası için aslında belki geliştirilen bir şeyin yarın öbür gün bize dönmesi ihtimali üzerinde konuşuyoruz ki çok büyük tehlikeler bizi bekliyor.
Çok doğru.
Ama onun öncesinde ben sizin Fransızca konuştuğunuz o videoyu Ali Murat Hocamız bizim için hazırlayıp göndermiş. Bir izleyelim istiyorum.
Hı hı.
Ceux qui ont des souvenirs qui remontent aujourd'hui sont dépressifs. Ceux qui pensent à l'avenir à partir d'aujourd'hui sont sérieusement troublés et anxieux. Descartes a une célèbre citation. La vie dit depuis trois jours, hier, aujourd'hui et demain. Oui, vous ne devriez pas penser au-delà de cela. Ne pensez jamais au passé. Si possible, en prenez conscience, arrêtez vos pensées. Il y a d'autres techniques, mais elles sont longues. Le plus court, ce sont les techniques de respiration.
Hocam müthiş konuşuyorsunuz. Bir de sevgili izleyiciler, bu bizim sosyal medya e, yani kanalımızın sosyal medya hesabında da paylaşılan hocamın aslında programda Türkçe konuştuğu bir bölüm, bir kesit aslında bu.
Ne güzel
Evet.
Çok güzel konuştunuz, çok etkileyici.
konuşuyor ama değil mi? Yani Ali Murat Hocam çok beğendim. Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Bana çabucak Fransızca öğrettin ya.
Sağ olun hocam. Evet hocam, aynen öyle.
Bu hocam, Ali Murat hocam, bu nasıl mümkün?
Şöyle söyleyelim. Burada aslına bakarsanız Arif hocamın e, örnek bir videosunu aldım. E, bu örnek videoda birkaç saniyelik sesiyle birlikte aslında onun sesinin tonusu, tınısı, frekans değerleri, tonlamasını analiz etti yapay zeka. Yani onu öğrettik. Bak bu şekilde konuşacaksın. Bu ses tonuyla konuşacaksın dedik. Bir. İkincisi, bundan sonraki süreçte de Arif Hoca'nın e, özellikle Fransızca'da e, konuşmuş olduğu dudak eşleştirmesi onun yüzüne entegre edilmiş oldu. Dikkat ederseniz bunu biz söylemeseydik, direkt olarak televizyonda oynatmış olsaydık Arif hocamızın doğrudan Fransızca konuşabildiği hissine kapılmış olacaktık. Çünkü o kadar gerçekçi ki şu an gördüğünüzde, şu an ekranda bir Arif Verimli daha söz konusu. Eskiden bu bu kadar başarılı değildi. Ama şu an baktığınızda gerçekten hem ses tonu hem ağız eşleştirmesi tamamen oluşturmuş durumda. Elçin Hanım, şimdi biz bunu tabii ki iyi niyetle hani neler yapılabileceğini anlatmak, göstermek için kullandık. Fakat şu an internette ben ciddi manada görüyorum. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Videoları dolaşıyor ve özellikle sponsorlu reklamlar aracılığıyla işte diyor ki şu şirkete yatırım yapın, şu firmaya yatırım yapın. Sanki o söylüyormuş gibi. Ya karşınızda bir reklam çıkıyor ve karşınızda diyor ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan var. İnsanlar da diyor ki ya Cumhurbaşkanı bunu söylüyorsa doğrudur. Halbuki aynı Arif Hoca'da yapılan gibi bir deepfake, derin sahte videosu. Şimdi insanlar artık bu noktaya geldiler. Ayırt edemeyecek durumdalar. Şu videoyu analiz araçları da ayırt edemiyor. Normalde biz yapay zeka analiz araçları kullanabiliriz ve bunun gerçek olup olmadığını tespit edebiliriz. Fakat o kadar gerçekçi, işte dudak eşleştirmesi, ses tonu aynı. Konuşan ses tonu Arif Verimli'nin ses tonu.
Evet.
Noktalamaları aynı şekilde Arif Verimli. Şimdi bu teknolojinin geldiği noktayı düşünebiliyor musunuz? Arif Verimli'yi istersek Fransızca'da konuşabilirdik, İngilizce'de konuşturabilirdik, Arapça'da konuşturabilirdik, İtalyanca'da konuşturabilirdik. E Elçin Hanım, şimdi bunu yapan teknoloji yarın gelecekte neler neler yapabilir? Ülkeler arasında diplomatik krizler bile çıkartabilir. Aileler arasında bozulmalar, aile mefhumunun ortadan kalkmasına sebebiyet verebilir. Aynı şekilde insanların birbiriyle arasının açılmasına sebebiyet verebilir. Sosyal medyada, internette paylaşılan bir video. Desek ki Arif Hoca'nın burada başka bir şey söylediğini düşünün. Şöyle dese böyle dese. Bu video yayıldı. Ondan sonra internette denecek ki aa işte bir anda linç. İşte Arif Verimli şunu söyledi, Arif Verimli bunu söyledi. Siz kendinizi anlatana kadar, aktarana kadar, bakın bunu ben söylemiyorum, bunu yapay zeka söylüyor diyene kadar iş işten geçmiş olacak ve ondan sonra siz bunu deseniz bile zaten algı ve insan düşüncesi bir şekilde etkilendiğinden dolayı kendinizi aklayabilme şansınız bile söz konusu olmayacak. Bu teknolojiden korkmayalım da hangi teknolojiden korkalım? Ben içine girdikçe Elçin Hanım giderek daha fazla korkmaya başladım.
Kesinlikle.
Yapay zeka beni çok korkutuyor.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Ali Murat Hocam çok teşekkür ederiz verdiğin.
Çok özür diliyorum.
Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun.
Affedersin, çok özür diliyorum. Birkaç bir şey soracağım da ben Ali Murat Hocama.
Buyurun.
Ee, şimdi e, bu, bu tür e, sosyal medyada yapay zeka ile benim hiç yapmadığım bir şeyi yapmış gibi gösterdim ve millete yayıldı.
Buyurun hocam.
Millet de bunu ayıramadı.
Evet hocam. Evet hocam.
Peki savcılar nasıl ayıracak bunu, benim bu suç işlemediğimi?
Hocam çok haklısınız. Şimdi bakın en büyük sorunlarımızdan biri gelecekte var olacak yapay zeka üzerinden işlenen, yapay zeka aracılığıyla işlenen suçlar. Şu an telif anlamında ciddi sorunlar söz konusu. Ve Avrupa Birliği şu an bir yapay zeka yasası çıkarttı. Ee, çok güzel söylediniz hocam. İleride yapay zeka hukuku dediğimiz belki ayrı bir dal oluşturulmak zorunda. Artık dijital medya vesaire hocam giderek yaygınlaşmaya başladı. Bu durum ister istemez yarın öbür gün bunu ben söylemedim, bunu ben etmedim deseniz bile ya şu olacak belki de ya da söylenecek, diyecek ki efendim bu ben değilim.
Bu videoda gördüğünüz yapay zeka aracılığıyla yapılmış Arif Verimli. Bunu ayırt etme şansı bile söz konusu olmayacak. Bilir kişiler bile, yani bakın ben Arif Hocam, ben aktif bilir kişilik yapıyorum bu alanlarda, bilişim alanında aktif, e, kayıtlı bir bilir kişiyim, yeminli bir bilir kişiyim. Hocam bazen karşılaştığımız olaylar noktasında ben bile zorluk çekebiliyorum analizi noktasında. Hani ufak detaylardan anlayabiliyoruz ama hiç bilmeyen bir insanın ayırt etme şansı hocam söz konusu değil. Bir de sosyal medya bizi adeta bir afyon e, gibi e, karşılaştırmaya başladı. Biliyorsunuz işte içerikler çıkıyor vesaire söz konusu oluyor. Dans edenler mi dersiniz, işte ifşa edenler mi kendilerini dersiniz. E hocam bu durum ister istemez tabii ki daha fazla dijitalize olmak, daha fazla bağımlılık ortaya çıkartmaya başladı. Siz daha hakimsiniz e, bu konulara. Şimdi gelecek hayatımızda en büyük sorun yapay zeka aracılığıyla işlenen suçlar olacak. Dolayısıyla bunların ayırt edilebilmesi giderek zorlaşmaya başlayacak.
Evet.
Şimdi sizin gördüğünüz, yaptığınız bir videoyu belki başka biri size farklı bir şey söyleterek sunmuş olacak. E tabii bu durum ister istemez sizin hukuki olarak farklı yaptırımlarla karşı karşıya kalmanıza ve kendinizi ispat edebilmek, kendinizi aklayabilmek için e, çok uğraşmanıza, mücadele etmenize neden olacak. İleride yaşayacağımız itibar suikastlerinin ya da siyasi krizlerin altında yapay zeka yatacak. Bu programda da bunu aktarmış olalım. Bunu da tarihe not düşmüş olalım hocam. Çünkü ilk dönemlerde yapay zekayı, hani interneti ilk dönemlerde nasıl insanlar anlatıyordu? Biz de şu an programımız aracılığıyla ne yapmalı da bunu konuşuyoruz. Ne yapmalı diye sorduğumuzda, peki böyle bir sorunla karşı karşıya kaldığımızda işte belki geçmişte internet üzerinden işlenen suçları bir şekilde kullanabilmek, bu şekilde bunları kontrol altına alabilmek mümkündü ama yapay zeka ile birlikte Web üç nokta sıfır, üçüncü nesil web ile birlikte giderek zorlaşmaya başladı. Belki de artık dijital sınırları aşmaya başlayacak ve dünyada artık herkes birbiriyle konuşmaya başlayacak. Dil dediğimiz mefhum ortadan kalkmış olacak. Evrensel bir dijital dil ortaya çıkmış olacak. Bunlar belki komplo teorisi olarak gelebilir ama gelecekte yaşayacağımız en büyük sorunlardan biri bu hukuki zeminden kaynaklanan, kaygan zeminden kaynaklanan bu tarz suçlar olacak hocam. Bu bile açıkçası geldiğimiz noktayı ortaya koyuyor hocam.
Evet. Ali Murat Hocam, e,